Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda dağılan kıyır kıyır elmalı turta tarifini paylaşacağım. Görseli pastanedekileri aratmayacak, içi dolu dolu, deneyen herkesin sizden tarif isteyeceği turtamızın yapılışına başlayalım. Öncelikle elmalarımızı soymakla ve çekirdeklerini çıkartmakla başlıyoruz. Daha sonra rendeliyoruz. Ben 7 adet elma kullandım. Siz dilerseniz daha az ya da daha fazla kullanabilirsiniz. Rendelediğimiz elmalarımızı bir tavaya alıp üzerine 1 çay bardağı toz şeker ekliyoruz. Daha sonra 1 tatlı kaşığı kadar tarçın ilave ediyoruz. Orta ateşte elmalarımızı pişirmeye başlıyoruz. Suyunu saldıktan sonra 1 su bardağı dövülmüş ceviz ekliyoruz. Bir 5 dakika kadar da bu şekilde kavurduktan sonra suyunu tamamen çekmeden ocağın altını kapatıp iç harcımızı soğumaya bırakıyoruz. Biz de bu arada turtamızın hamurunu yapmaya başlayabiliriz. Gerekli malzemeler: 1 adet kabartma tozu, 1 adet vanilya, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı yoğurt, 200 gram margarin, 5 su bardağı un. Derin bir yoğurma kabına un hariç bütün malzemelerimizi ekliyoruz. Margarinimiz bu arada oda sıcaklığında olursa daha rahat yoğurabilirsiniz. Bütün malzemelerimizi ekledikten sonra güzelce yoğuruyoruz. Daha sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyebiliriz. Pürüzsüz, yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Bu şekilde görüntüsü. Ve mutfak tezgahımızın üzerine silikon hamur matımızı seriyoruz. İstediğimiz büyüklükte bir hamuru tezgahın üzerine alarak oklava ya da merdane ile ince bir hamur açıyoruz. Daha sonra kalıplarımızın büyüklüğüne yakın bir kaseyle yuvarlak şekiller vererek hamurumuzu dilimliyoruz. Turta kalıplarımızın içini yağlıyoruz ve hamurumuzu boşluk kalmayacak şekilde içine yerleştiriyoruz. En dış kısmında kalan hamurlarımızı elimize alıp düzgün bir şekil vermeye çalışıyoruz.
Tüm bu işlem bittikten sonra içlerine elmalı harcımızdan ekleyip bir kaşık yardımıyla düzeltiyoruz. Kalıplarımıza bu şekilde alt hamurunu ve iç harcını koyduktan sonra hamurumuzun üst kısmının süslemesine geçebiliriz. Yine aynı büyüklükte yuvarlaklar keserek ortalarında ince şeritler halinde pizza dilimleyici ile kestim ben. Daha sonra bir alttan bir üstten gelecek şekilde üzerine bu şekilde şeritlerle şekil veriyoruz. Turtamızın görüntüsü şimdiden iştah kabartıyor. Önceden alt üst olarak ısıtılmış 180 derece fırında üzeri kızarana kadar turtalarımızı pişiriyoruz. Daha sonra kolaylıkla soğuduktan sonra fırın kabından çıkıyorlar. Tamamen soğuyan turtalarımızın üzerine pudra şekeriyle süsleme yapabiliriz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.